Yeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlere farklı bir mod tanıtımı videosuyla sizlerle beraberim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bunun dışında da arkadaşlar her beğenen bir tane de yorum yaparsanız cidden çok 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 sevinirim arkadaşlar. Ve peki bugün de modunu tanıtıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceki versiyonlarda olan güzel bir modu tanıtıyorum arkadaşlar. Ne modunu tanıtıyorum? Cennet modunu sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Cennet modu derken arkadaşlar, yani şöyle ufak bir portalla yapması çok kolay bir portalla arkadaşlar, bir sürü diamond'ın, bir sürü emerald'ın olduğu bir dünyaya gidiyorsunuz. Burası da bana göre cennet oluyor zaten. Aslında orası da cennet arkadaşlar. Adamlar pek cennete benzetememiş ama yine de iyi bir dünya yapmışlar arkadaşlar. İyi bir mod yapmışlar. Tabii ki sitemizde arkadaşlar Türkiye'de her zaman gibi ilk biz tanıtıyoruz bu modu. Siz de o yüzden arkadaşlar videoya like atıp yorum atarsanız bizi mutlu edersiniz. Şimdi modun kurmasını bilmiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmına link koyarım artık. Her videomuzda artık arkadaşlar birazcık daha uğraşacağız. Açıklamalarını hemen yani güncelleyeceğiz arkadaşlar. Sadece mod linki değil de sizlere tüm ulaşım adreslerimizi falan vereceğiz. Onun dışında da arkadaşlar bazı serilerimizin videoları falan olacak. Yani ilginizi çekebilecek serilerimizi falan koyacağız. Bunu da duyurusunu yapayım. Şimdi modu kurduğunuzda arkadaşlar şöyle bir tane kar alacaksınız arkadaşlar. Bu bildiğimiz kar. Şöyle kar envanterin şurasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Envanterin nerede abi o? Dur. Burada değil. Şu bakın arkadaşlar, şu kiremitin şuradaki karı, bu kar arkadaşlar. Kar derken yanlış anlaşılmasın. Bu karı arkadaşlar şöyle bir şekilde koyuyorsunuz. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz ve tek yapmanız gereken şuraya bir kere çakmakla tıklamak. Buraya Heaven yapılamıyor diye diyor. Biz daha önceden bir tane yapmıştık arkadaşlar. Onu da sizlere şimdi gittik arkadaşlar. Bildiğiniz yani şunun gibi bir şey yapıp arkadaşlar çakmakla yapmak. Geri çıkmak için de bir daha çakmakla yapacağız. Şimdi bakın mesela bura nere arkadaşlar? Acaba bunlar falan açıyor mu? Hiç fikrim yok beyler. Çünkü hiç denemedim bunların ne olduğu hakkında. Şöyle bir kırsam falan acaba ne olur? Şöyle bir hatta girip bakalım, hayda kırsak bir şey olmuyor. O zaman biz de ne yapak beyler? Şuradan bir chestlerimiz, iki tane falan chest var. Gördüğünüz arkadaşlar full set falan çıkıyor, böyle görüyorsunuz. Her şey güzel güzel şeyler çıkıyor. Ondan sonra başka şu chestimizde de varmış. Bunda o abi, bunda epic set çıkıyor aynen. Ve buna falan bakalım. Her girip çıktığınızda farklı farklı şeyler veriyor arkadaşlar. Bakın mesela şimdi gidip bir tane daha farklı bir tane heaven yapalım arkadaşlar. Bu ikisini oraya yaptık. Bir tane de şuraya yapalım. Şöyle 1 2 3 1 2 1 2 1 2, tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. Mesela abi yanlış koymayalım. Şimdi girdik arkadaşlar. Buraya heaven yapılamıyor diyor abi ya. Galiba çok mu uzak? Burası, bekle arkadaşlar bir saniye. Bu da geri gidiyor ama yeni chest olmuyor. Neyse arkadaşlar, yani anlamışsınızdır. Yani her farklı bir portal açtığınızda bu chestlerdeki itemlar farklı olacak. Belki chestler farklı yerlerde olacak. İndirmedeki açıklamalar arkadaşlar kurup siz de modlu survival'larınızda falan buraya gelip item falan çökebilirsiniz. Zaten yapması da kolay arkadaşlar. Güzel bir mod. Crazy Craft'larda hemen zenginleşmek için çok iyi bir mod arkadaşlar. Bu arada vurdum tıkanıyor. Al, al dostum geberiyorum falan işte, neyse. Videoyu beğenip yorum atarsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Bay bay.